Evet arkadaşlar, tekrardan hepinize selamlar. Şimdi Trendyol'da mağaza açılışını gerçekleştirdik. Mağaza açılışını nasıl gerçekleştireceğini daha doğrusu anlattım. Şimdi panele hızlıca bir göz atalım sizinle birlikte. Nerede ne var ne yok ona bakalım. Burada satış yapmanızın avantajlarından ve de dezavantajlarından biraz bahsedeyim Trendyol'un. Hem Excel'den hem de manuel olarak bir tane ürün ekleyelim. Nasıl ürün eklendiğini de birlikte görmüş olalım. Size panelde nereyi nasıl kullanacağınızı da kısaca anlatmış olacağım. Hızlıca bir göz atacağız panele. Nasıl ürün ekleneceğine bakacağız. Avantajlarından, dezavantajlarından bahsedeceğiz bu videoda. Evet, Trendyol şu an Türkiye'deki pazar yerleri arasında en büyük pazar payına sahip pazar yeri. Şimdi nasıl bir cümle oldu bu? Süper bir cümle oldu. En büyük pazar payına sahip pazar yeri arkadaşlar Trendyol. Şimdi hal böyleyken tabii ki burada satış yapmanın çok büyük avantajları var. Çünkü çok büyük bir kitleye kolaylıkla ulaşabiliyorsunuz. Ama dezavantajları ne? Daha önce de bahsetmiştik. Pazar yeri ve kendi e-ticaret siteniz, pazar yeri mi kendi e-ticaret siteniz mi videosu vardı. İzlemeyenler için kartını bırakayım, izleyin. Orada anlattığımız dezavantajlar Trendyol için de geçerli. Diğer pazar yerlerinde geçerli olduğu gibi. Kategori bazlı değişen, özellikle tekstil kategorisinde, giyim kategorisinde çok yüksek komisyon oranlarına sahip kategoriler var. Şimdi vade oranı yüksek, komisyon oranı yüksek. Haliyle alsat yapanlar için çok avantajlı bir platform olmayabilir. Ama ne olursa olsun arkadaşlar, yani komisyon oranları yüksek de olsa, vade oranı yüksek de olsa buna göre finansal düzenlemenizi, fiyatlamanızı yaparak, buna göre hesaplamalarınızı yaparak pazar yerlerinde yer alın. Trendyol'da da yer alın. Ama buradaki vadeyi ve de kategorilere bağlı bazı kategorilerde %20'nin üstündeki komisyon oranlarını da göze alın. Bunu da hesaba katın. Müşteri iletişim bilgileri yok. Bir sorun halinde müşteriyle sadece yazılı şekilde iletişime geçebiliyorsunuz. Bu dezavantajı var. İşte ceza ücretleri var Trendyol'da. Bu da bir dezavantaj satıcı için. Çünkü kargonuz geciktiğinde veya yanlış ürün gönderildiğinde, hatalı ürün gönderildiğinde bir ceza sistemi var Trendyol'da. Bunun dışında bir de teslimat sürelerini siz belirleyemiyorsunuz. Trendyol'un size verdiği kategori bazlı veya işte o süreç içerisinde o günkü şartlar altında size belirttiği, verdiği teslimat süresi içerisinde teslimat yapmak durumundasınız. Yani genelde 2 gün veriyorlar. Siz bunu bir güne düşürebiliyorsunuz ama 3 güne çıkartamıyorsunuz arkadaşlar. Bu da bir dezavantaj satıcı için, bazı satıcılar için. Tabii ki hızlı bir şekilde kargo yapmalısınız ama yani Neyin ne olacağı belli olmuyor. Teslimatınız gecikirse arkadaşlar puanınız düşüyor. Ayrıyetten bir de ceza yaptırımıyla karşı karşıya kalabiliyorsunuz. Dediğim gibi dezavantajları bunlar ama avantajı da milyonlarca kişiye ulaşabiliyor olmanız arkadaşlar. Peki panele gelelim. Panelde neler var neler yok bir bakalım. Daha önce bir önceki videoda hızlı bir şekilde göstermiştim ama şimdi detaylı bir şekilde bakalım. Yine hızlı bir şekilde bir göz atalım. Burada ürün listesi ekranım var. Ürün altında toplu ürün işlemleri, Trendyol kataloğundan ekle. Şimdi ürün listesinde mevcuttaki içerideki ürünlerinizi görebiliyorsunuz arkadaşlar. Satıştaki tükenenler, revize, satışta olmayanlar, kilitli ürünler vesaire. Toplu ürün işlemlerinde ise Excel ile ürün ekleme, stok fiyatı güncelleme, ürün bilgisi güncelleme, ürün silme, ürünü arşive kaldırma. Bu da yeni çıktı. Daha öncesinde yoktu. Ürünleri arşive kaldırma, işte ürün kilidini kaldırma gibi işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz burada. Trendyol kataloğundan ekle dediği de arkadaşlar elinizde mevcut bir ürün vardır. Piyasada olan, yani sizin kendi markanızla üretmediğiniz, örnek veriyorum işte Microsoft klavye. Bunun barkodunu yazdığınızda, sorguladığınızda, hatta bir tane barkod sorgulayalım hemen. Şu elimdeki klavyenin barkodunu mu sorgulayayım? Ürünün barkodunu veya adını yazarak direkt ürünü ekleyebiliyorsunuz. Mesela bir klavye yazalım. Yine klavyeden gidelim. Bakın. %10 vade komisyon oranını görebiliyorsunuz. Vadesi 21 gün. Mesela farklı bir ürün yazalım. Tişört yazalım. Tekstil ürünlerinde daha da çok yani. Hani çünkü bu Trendyol'un güçlü olduğu bir kategori. Haliyle kendisine çok fazla rakip çıksın istemiyor burada. Rakip çıkarsa da ben bunun reklamını zaten yapıyorum. Bunun kaymağını da yiyeyim sana zahmet diyor satıcılara. Değişen vade oranları var burada. Başka bir kategori yazalım. Otomobille ilgili bir şey yazalım mesela. Mesela burada da vade oranı 21 gün. Komisyon oranı %10. Buradan direkt ürün detayına gelip kendi stok kodumu, stok miktarımı, piyasa satış fiyatını ve de Trendyol satış fiyatını yazarak bu ürünü onayla ve aç diyebiliyorum arkadaşlar. Burayı da bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Tekil ürün oluştur dediğiniz tekil ürün oluşturma sayfası arkadaşlar direkt manuel olarak tek tek kendinizin oluşturduğu, Excel vesaire değil, tek tek ürün oluşturduğunuz sayfa. Eğer ilk defa başlıyorsanız, çok fazla ürününüz de yoksa bu sayfayı rahatlıkla kullanabilirsiniz. Görsel galeri dediği de arkadaşlar ürünleriniz için görsellerinizi topluca buraya yükleyebilirsiniz. Ardından bu görsel galerisini ürün eklerken kullanabilirsiniz. Ürün soruları, müşteri sorularını burada görebiliyorsunuz. Ürün soruları ve de sipariş soruları diye değişiyor burası. Eğer müşteri siparişi vermişse Ve de sipariş üzerinden size bir soru soruyorsa soru buraya düşüyor. Ancak müşteri henüz sipariş oluşturmamışsa soru size buradan iletiliyor arkadaşlar. Sipariş soruları biraz daha sohbet vari oluyor, öyle söyleyeyim size. Sohbet ekranı gibi oluyor. Evet, belge işlemlerinde de arkadaşlar burada belirli markaları ve de belirli kategoriler için şeyler var. Orijinallik belgesi yükleyebiliyorsunuz ama genelde marka tescil işlemlerini kullanıyoruz biz burada. Tescilli bir markanız varsa burada ilgili kategori için, her bir kategori için markanızı onaylatmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu ürün listesinin altına farklı satıcılar girmesin diye. Burası da bu şekildeydi. Şimdi sipariş kargo adımında ise arkadaşlar gördüğünüz gibi siparişlerin durumlarını görebiliyorum. Teslim edilenler, eksideki teslim edilenler, eksik ürünler vesaire. Burayı geçiyorum. İptal edilenler, müşterinin iptal ettiği, sizin iptal ettiğiniz ve de Trendyol'un iptal ettiği siparişleri görebiliyorsunuz burada. Pazar yerlerinde arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle hangi pazar yeri olursa olsun arkadaşlar, bunu sadece Trendyol için söylemiyorum. Kesinlikle ve kesinlikle hiçbir siparişi iptal etmeyecek şekilde operasyonunuzu yürütün. İptal tüm pazar yerlerinde, yani sizin tarafınızdan, satıcı tarafından gerçekleştirilen bir iptal tüm pazar yerlerinde mağaza puanlamanız için çok kötü sonuçlar doğurur. Özellikle Trendyol gibi, Hepsiburada gibi katalog yapısına sahip cezai işlem uygulayan pazar yerlerinde de ağır yüklerle karşılaşmanıza sebebiyet verebilir. Bunu da özellikle belirtmiş olayım. İade işlemleri burada işte talep oluşturulan ve kargoya verilen iadeleri, aksiyon bekleyen iadeleri, reddedilen ürünlerimi görebiliyorum. İşte ihtilaflı dediği de bu arkadaşlar yani sizden bir aksiyon bekleniyor, ürün size gelmiş ancak bu ürün size hasarlı ulaşmış olabilir. Müşteri ürüne hasar vermiş olabilir. Tekrar satılabilirliği bozulmuş olabilir. Fotoğraflı bir görselle, kanıtıyla birlikte bunu Trendyol'a bildirmeniz gerekiyor. Bu ihtilaflı duruma düşüyor. Oradan da ya onaylanıyor ya da reddediliyor. Ya müşteriye ürün geri gönderiliyor ya da onaylanıyor. İhtilaflı durumda bu arkadaşlar. Trendyol'da sizin aranızda kalıyor bu durum. Peki ondan sonra iade işlemlerini geçtik. Toplu sipariş kargo işlemleri. Toplu sipariş kargo işlemleri adı üzerinde arkadaşlar. Burada toplu bir şekilde siparişlerin kargo firmasını toplu olarak değiştirebiliyorsunuz. Bu da çok güzel bir özellik. Tek tek uğraşmak durumunda kalmıyorsunuz. Kargo işlemlerine geliyorum. Burada kargo firmasını değiştirebiliyorum arkadaşlar kargo işlemlerinde. Çünkü aktif olarak şu an güncelde ilk başta hangi kargo firmasını seçtiysek mağaza açarken Onunla birlikte default olarak geliyor. Daha sonradan buradan değişiklik yapabiliyorum. Kargo faturalarımı görebiliyorum. Desilerime itiraz edebiliyorum. Bu da çünkü özellikle bazı kargo firmalarında gerçekten çok yaşanan bir durum. Şimdi ismini vermeyeyim kargo firmalarının ama bazılarında gerçekten fazlaca yaşanıyor arkadaşlar. Bu desilerinizi muhakkak takip edin. Yani kargo şubenizle aranız çok iyi değilse, iletişiminiz çok iyi değilse muhakkak bu desilerin takibini yapın. İyiyse de takibini yapın. Bu kötü bir şey değil. Takibini yapın. İnsanoğlu yani. Hani yanlışlıkla girmiş olabilir. 2 iken 20'ye basabiliyorlar arkadaşlar. Bu çokça karşılaşılan bir durum. Onu da belirteyim size. Onun dışında kargo işlemlerini geçtim. Sipariş sorularına geliyorum. Sipariş soruları ekranlarını anlatmıştım herhalde burayı ya. Evet, burayı anlattım. Evet, sipariş soruları, şu ürün soruları ekranıyla sipariş soruları ekranı aynı arkadaşlar. Niye bunu koymuşlar buraya yine anlamadım ama aynı yere çıkıyor yani ikisi de. Onu söyleyeyim. Trendyol e-faturam. Burada Trendyol'un e-faturasına başvurabiliyorsunuz. Bakarsınız, çok fazla teferruata girmeye gerek yok burada. Finans tarafı ödemeler arkadaşlar. Buradaki ekranda size zaten bir tur hazırlamış. Burada neyin ne olduğunu da görebilirsiniz ama kısaca sizinle birlikte bir göz atmış olalım. Burada belirli dönemler içerisinde alacağınız hesabınıza yatması beklenen tutarları görebiliyorsunuz. İşte teslim edilen siparişlerle ilgili toplam bedelinizi görebiliyorsunuz. Onaylanan, kargolanan siparişlerle ilgili bedelleri görebiliyorsunuz. Gelecek ödeme tarihlerini, tahmini gelecek ödemelerinizi görebiliyorsunuz. Şu an burası boş ama satış yaptıkça, siz satış yaptıkça dolacak tabii ki. İnşallah bolca satış yaparsınız. İnşallah burası da bolca dolar arkadaşlar. Artık takip edemeyeceğiniz seviyeye gelir. Siz de bana bir kebap, bir lahmacun, artık bakın gözüm yükseklerde de değil. Ismarlarsınız. Peki günlük kayıtlara gelelim. Burası da finansal olarak günlük kayıtlarınız arkadaşlar. Size kesilen dekontlar, tarihleri, vade günleri, tutarları vesaireler yazıyor. Fatura listeleme. Fatura listelemede de arkadaşlar burada işte size kesilen komisyon faturaları, kargo faturaları vesaireler, bunları burada görebileceksiniz. Yine satış yaptıkça dolacak burası da. Trendyol şu an size her hafta Perşembe günü ödeme gerçekleştiriyor arkadaşlar. Hesap bakiyemiz sıfır olduğu için ödeme yapılmamış ama sipariş geldikçe burası da dolacak alanlardan bir tanesi. Cari hesap ekstresi yine tarih bazlı ekstrenizi burada görebiliyorsunuz. Yine cari hesap ekstresi oluşturabiliyorsunuz buradan. Erken ödeme talebi. Bunu mağaza açılışında söylemiştim arkadaşlar. Nasıl kullanabileceğinizi. Bununla ilgili ayrıca da bir sözleşme imzalayıp göndermeniz gerekiyor.
Talep ettiğiniz tutara göre aylık bir kesinti oranı veriyor. Yani içerideki bir aylık ödemenizi istiyorsanız arkadaşlar belirli bir komisyon oranıyla, bir kesinti oranıyla size ödemenizi erken yapabiliyor. Buraya da daha sonrasında bakarsınız. Promosyonlar, kampanyalar ekranı. Burayı sıkça takip edin arkadaşlar. Özellikle yeni başlayan arkadaşlar kampanyaları, muhakkak kampanyaları takip etsinler. Trendyol'un o büyük kampanya dönemlerinde kullanılan ekranlar buralar arkadaşlar. Burada katılabileceğiniz kampanyaları, daha önce katıldığınız kampanyaları hepsini görebiliyorsunuz. Eğer kampanyaya katılıma uygunsanız burası açılıyor arkadaşlar. Kampanya katılımına uygun değilseniz bir şey göremezsiniz zaten burada. Satış yaptıkça açılacak onlar da. Kuponlarım burada. Burada müşteriye kupon oluşturabiliyorsunuz. İşte ürünlerimi 250 TL'lik ürün sipariş verene 50 TL'lik kupon diyebiliyorum. Veya işte takipçi mağazayı takip ederseniz 20 TL'lik kupon, 10 TL'lik kupon kazanabilirsiniz diyorum. Şurada da indirimler var arkadaşlar. Burada da mağazadan diyelim ki 250 TL'lik alışveriş yaptınız. Bunun 20 TL'si hediye veya işte iki ürün alırsanız bir tanesi 10 TL gibi farklı farklı kampanyaları, kampanya gruplarını buradan oluşturabilirim arkadaşlar. Buna da ayrıca bakarız, inceleriz. Çok detaylı girmeyin buraya da. Teklifler ekranında arkadaşlar size kategori ekipleri veya işte yapay zeka algoritma tarafından ürünleriniz için teklif edilen fiyatları ve de komisyon oranlarını görebiliyorsunuz. Yani bu ne demek? Bu şu demek arkadaşlar. 100 TL'lik bir ürün satışı gerçekleştiriyorsunuz. Bu teklifler ekranında size diyor ki ürünü 90 TL'ye sat. %20 olan komisyonu ben %15'e düşüreyim diyor. Bu şekilde teklifler geliyor bu ekrana. Bu da ilerledikçe, siz satış yaptıkça açılacak, gelecek olan yerler arkadaşlar. Raporlar, canlı performansınızı buradan izleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Burası da güzel bir ekran. Yani keyifli bakması, incelemesi. Eğer güzel satış yapıyorsanız. Yapmıyorsanız da güzel ya. İnceleyin siz yine de. Arada bakın. Ekran görüntüsünü alabiliyorsunuz vesaire. Onun dışında satış performansını görebiliyorum burada. Satış raporları, iade raporları vesaire. Satış arttırıcı raporları görebiliyorum. Kampanya raporlarımı, değerlendirmelerimi görebiliyorum. Buraları arkadaşlar şu raporlar bölümünü, büyüme önerilerini bir de büyüme önerilerini muhakkak takip edin. Bu raporlar bölümü arkadaşlar yeni satıcılar için gerçekten çok değerli, çok önemli. Yani burada aksiyon alabileceğiniz, kendinizi geliştirebileceğiniz birçok detay var. Yani hangi kampanyanın işe yaradığını, hangi kampanyanın yaramadığını, hangi ürünlerin daha çok favoriye eklendiğini. Çünkü favoriye eklenen ürün sayınıza göre mesela bir ürün 1000 kere favoriye eklenmiş ama satış miktarı azsa demek ki fiyatlamasında bir sorun var demektir. Bir yerde bir sıkıntı var demektir. Bunları da buradan görebilirsiniz arkadaşlar. Bu raporlar aracılığıyla.
Mağaza yönetim ekranı. Mağaza yönetim ekranı arkadaşlar, burada Erdoğan'ın resmi var. Erdoğan'a da buradan selamlar, bizi izlerse. Bir ara Clubhouse'da çok sabahladık Erdoğan'la da. Ona da buradan selamlarımı iletiyorum. Mağazanızı oluşturuyorsunuz arkadaşlar. Yani mağaza tasarımınızı gerçekleştiriyorsunuz daha doğrusu. Bu ekran da çok önemli. Çok basit bir ekran. Sürükle bırakla hazırlayabileceğiniz, muhakkak bu mağaza tasarımını da gerçekleştirin. İlerleyen videolarda size nasıl mağaza tasarımı yapacağınızı da gösteririz. Nasıl görsel hazırlayabileceğinizi vesaire. Onlara da bakarız. Burada da reklam yönetimi var arkadaşlar. Yine satışa başladığınızda size bir reklam bakiyesi verebilirler. Hediye reklam bakiyesi verebilirler. Bunu kullanabilirsiniz veya bakiye yükleyerek reklam oluşturabilirsiniz. Reklamı da buradan oluşturuyorsunuz arkadaşlar. Influencer reklamları büyük ihtimalle bana kapalıdır şu an. Evet. Burada işte günlük bütçe oluşturuyorsunuz. Reklam süresi belirliyorsunuz. İşte bütçeye göre ürün sayısı belirliyor arkadaşlar. Bütçe ne kadar artarsa ürün sayısı da o kadar artıyor. Buradaki diğer reklam tiplerini de arkadaşlar ürün satışlarınıza göre açılıyor, öneriliyor. Yani direkt açık gelmiyor. Ben influencer reklamı vereyim hemen diyemiyorsunuz. Böyle bir şansınız olmuyor maalesef. Sadece ürün reklamı çıkabiliyorsunuz. Bu ekranı da bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Bunun dışında şu sağ taraftaki menüyü de size bir göstereyim arkadaşlar. Ondan sonra bu videoyu bitirelim. Ürün eklemeyi bir sonraki videoya bırakalım. Çünkü bu video gerçekten çok uzun olacak. Daha fazla sıkmak istemiyorum sizi. Burada hesap bilgilerim var, kullanıcı yönetimi var, ticari şartlar var, platform kuralları var, çözüm ortakları var. Şu çözüm ortaklarına da arada bir göz atın arkadaşlar. Şurada hizmetlere tıkladığınızda farklı birçok kategoride çözüm ortağı var. İşte kutu ambalajdan tutun da ürün fotoğraf çekimine, e-ticaret lojistiğine kadar, paket, servis, ambalaj ürünlerine kadar, birçok konuda operasyonel çözüm ortaklarına ulaşabiliyorsunuz. Evet, onun dışında ana sayfada şurada arkadaşlar şeyi görebilirsiniz. Güncel termin sürenizi görebilirsiniz. Size daha önce de bahsetmiştim ya. Diğer ekranları da inceleyebilirsiniz. Yani bu ana sayfaya da bir göz atarsınız. Diğer raporlara bağlı şeyler bunlar da. Şimdilik bu kadar. Başka bir Trendyol videosunda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşürüz.